Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Tatlı bağımlılığımız olan şekeri konuşacağız. Şeker her yerde. Evet, yanlış duymadınız, her yerde. Kahve, kahvaltı breklerden tutun da içtiğimiz kahvelere kadar neredeyse her şeyde şeker var. Hatta bazen farkında bile olmadan tüketiyoruz. Farkında olmadan yediğimiz bu şeker sağlığımıza hiç de iyi gelmiyor. Etiketleri okuduğumuzda bile şaşırıyoruz. Ama merak etmeyin, şekerden vazgeçmek düşündüğümüzden çok daha kolay. Doğal tatlı alternatiflerimiz var. Bu videomuzda şekersiz bir hayatın bize neler kazandıracağına bakacağız. Kilo vermek, enerjimizi artırmak, cildimizi güzelleştirmek. Bunlar sadece başlangıç. Hem de şekersiz bir hayata geçerken yaşayabileceğimiz ufak sorunlardan da bahsedeceğiz. Baş ağrıları, yorgunluk gibi belirtiler olabilir. Unutmayın, şekersiz bir yaşam daha sağlıklı ve mutlu bir siz demektir. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek uzun vadede büyük fark yaratır. Ayrıca düzenli egzersiz ve yeterli su tüketimi de bu süreci destekler. Şimdi şekersiz bir yaşama adım atmaya hazır mısınız? Peki, şekeri hayatımızdan çıkardığımızda bedenimizde neler oluyor? Şeker, günlük hayatımızda sıkça tükettiğimiz bir madde. Ancak onu hayatımızdan çıkardığımızda vücudumuzda birçok olumlu değişiklik meydana geliyor. Aslında vücudumuzda birçok güzel değişiklik olmaya başlıyor. İlk olarak enerji seviyelerimizde belirgin bir artış gözlemleyebiliriz. Şeker, kısa süreli enerji patlamaları sağlasa da sonrasında yorgunluk hissi yaratır. Bunlar da kendimizi daha sağlıklı ve enerjik hissetmemizi sağlıyor. Şekerden uzak durduğumuzda bu enerji dalgalanmaları ortadan kalkar ve daha dengeli bir enerji seviyesine sahip oluruz. Şeker yemeyi bıraktığımızda vücudumuz insüline daha iyi yanıt vermeye başlıyor ve kan şekerimiz dengeleniyor. Bu, özellikle diyabet riski taşıyan kişiler için büyük bir avantajdır. Bu da diyabet gibi hastalıklara yakalanma riskimizi azaltıyor. Ayrıca kalp sağlığımız da olumlu yönde etkilenir. Şeker tüketimi, yüksek tansiyon ve kalp hastalıkları riskini artırır. Ayrıca kilo vermemiz de kolaylaşıyor. Şeker, yüksek kalorili bir maddedir ve fazla tüketildiğinde kilo alımına neden olur. Şekerden uzak durarak daha kolay kilo verebiliriz. Çünkü şeker vücudumuzda yağa dönüşüyor ve fazla şeker kilo almamıza neden oluyor. Bu da obezite riskini artırır. Şekerden uzak durarak daha sağlıklı bir kiloya ulaşabiliriz. Sağlıklı besinler tercih ederek vücudumuza gerekli olan vitamin ve mineralleri alabiliriz.
Gördüğünüz gibi şekersiz bir yaşam sadece bedenimize değil, zihnimize de iyi geliyor. Şeker tüketimini azalttığımızda zihinsel berraklık ve odaklanma yeteneğimiz artar. Bu da genel yaşam kalitemizi yükseltir. Kilo vermek isteyenler buraya. Kilo verme yolculuğunuz başlıyor ve bu süreçte size rehberlik edecek önemli bilgilerle karşınızdayız. Şeker, vücudumuzun kullanamadığı ve yağ olarak depoladığı bir enerji kaynağıdır. Şeker tüketimi, özellikle işlenmiş şekerler, kilo alımının başlıca nedenlerinden biridir. Fazla şeker yediğimizde ise kilo almaya ve hatta obeziteye davetiye çıkarmış oluyoruz. Obezite, kalp hastalıkları, diyabet ve diğer ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Şekeri hayatımızdan çıkardığımızda ise vücudumuz enerji için depolanmış yağları kullanmaya başlıyor. Bu süreç, kilo vermenin yanı sıra enerji seviyelerimizi de artırır. Bu da sağlıklı bir şekilde kilo vermemizi sağlıyor. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek, kilo verme sürecinde büyük bir fark yaratabilir. Hatta araştırmalar şekerli içecekleri azaltmanın bile kilo vermede etkili olduğunu gösteriyor. Şekerli içecekler gizli kalori kaynaklarıdır ve kilo alımına katkıda bulunur. Şekerli içecekler yerine su, bitki çayları veya şekersiz meyve suları içerek kilo kontrolünü sağlayabiliriz. Bu içecekler hem daha az kalori içerir hem de vücudumuz için daha faydalıdır. Şekeri hayatımızdan çıkararak daha sağlıklı bir kiloya ulaşabilir ve obezite gibi sağlık sorunlarından korunabiliriz. Unutmayın, küçük değişiklikler büyük sonuçlar doğurabilir. Sağlıklı bir yaşam için adım atın ve bu yolculukta kararlı olun. Şeker bize kısa bir süre için enerji verse de bu etki çabuk geçiyor. Sonrasında ise halsizlik, yorgunluk ve odaklanma problemi gibi sorunlar yaşıyoruz. Bunun sebebi şekerin kan şekerimizi birden yükseltip sonra da birden düşürmesi. Şeker tüketimini azalttığımızda ise vücudumuz enerjiyi daha dengeli kullanmaya başlıyor. Bu da gün boyunca kendimizi daha enerjik ve zinde hissetmemizi sağlıyor. Şeker yerine lifli yiyecekler, protein ve sağlıklı yağlar tüketerek kan şekerimizi dengeleyebilir ve enerji seviyemizi koruyabiliriz. Ayna ayna söyle bana, şekersiz bir cilt nasıl olur? Fazla şeker yemek cildimize hiç de iyi gelmiyor. Ciltte iltihaplanmaya, sivilcelere ve hatta kırışıklıklara neden olabiliyor. Şekeri hayatımızdan çıkardığımızda ise cildimizdeki güzel değişiklikleri hemen fark ediyoruz. Cildimiz daha parlak, canlı ve sağlıklı görünüyor. Sivilceler azalıyor. Cildimiz daha sıkı ve genç görünüyor. Çünkü şekersiz beslenmek, cildimizin nem dengesini korumasına ve kolajen üretmesine yardımcı oluyor.
Şeker sadece vücudumuzu değil, beynimizi de etkiliyor. Fazla şeker, odaklanma problemi, unutkanlık, kaygı ve hatta depresyon gibi sorunlara yol açabiliyor. Çünkü şeker, beyindeki mutluluk hormonlarının dengesini bozuyor. Şekeri azalttığımızda ise beynimiz daha iyi çalışmaya başlıyor. Daha iyi odaklanabiliyor, daha kolay aklımızda tutabiliyor ve daha az unutuyoruz. Ayrıca daha sakin ve mutlu hissediyoruz. Şeker yerine ceviz, balık, avokado gibi beyin dostu yiyecekler yiyerek zihnimizi güçlendirebiliriz. Şekeri bırakmak ilk başta biraz zor gelebilir. Bazılarımız baş ağrısı, yorgunluk, sinirlilik ve tatlı krizi gibi sorunlar yaşayabiliriz. Ama endişelenmeyin, bu sorunlar genellikle birkaç gün içinde geçiyor. Bu süreçte bol su içmek, sağlıklı atıştırmalıklar yemek ve şekersiz tarifler denemek işimizi kolaylaştırabilir. Tatlı krizlerini önlemek için tarçın, karanfil gibi baharatlar kullanabilir veya meyve yiyebiliriz. Unutmayın, bu geçici bir dönem. Vücudumuz şekere olan bağımlılığından kurtulduğunda bu sorunlar da ortadan kalkacak. Şekersiz beslenmenin kısa vadeli faydalarının yanı sıra uzun vadede de sağlığımızı koruduğunu biliyor muydunuz? Şekersiz beslenerek diyabet, kalp hastalıkları, bazı kanser türleri ve Alzheimer gibi ciddi hastalıklara yakalanma riskimizi azaltabiliriz. Şeker yerine lifli yiyecekler, sebze, meyve ve tam tahıllı ürünler tüketerek sağlıklı bir kiloda kalabilir ve bağışıklık sistemimizi güçlendirebiliriz. Sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinerek ve şeker tüketimini sınırlandırarak daha uzun ve sağlıklı bir ömür sürebiliriz. Şekeri hayatımızdan tamamen çıkarmak zor gibi görünse de aslında o kadar da zor değil. Küçük değişikliklerle başlayarak ve sağlıklı alternatifler bularak şekersiz bir yaşama adım atabiliriz. Örneğin, şekerli içecekler yerine su, bitki çayları veya şekersiz meyve suları içebiliriz. Tatlı isteğimizi ise meyve, kuru meyve veya bitter çikolata gibi sağlıklı seçeneklerle giderebiliriz. Unutmayın, şekersiz bir yaşam, daha sağlıklı, enerjik ve mutlu bir yaşam demektir. Kendinize bu iyiliği yapın ve şekersiz bir hayata adım atın.